Hepimizin yaşadığı o meşhur an. Aklınızda harika bir fikir var ama bunu bir topluluğun önünde anlatma düşüncesi bile, hani derler ya, kalbinizi yerinden oynatıyor. Peki bu korkuyu alıp bir güce dönüştürmek mümkün mü? Kesinlikle evet. İşte tam da bu yüzden bugün Chris Anderson'ın TED konuşmacıları için hazırladığı o meşhur rehberin derinliklerine dalıyoruz ve en önemli sırları sizin için gün yüzüne çıkarıyoruz.
İşte bu his, Pınar Özkent'in anlattığı bu duygu aslında hepimize çok tanıdık. Bir topluluğun karşısına çıkmanın o korku ve heyecan karışımı hissi. Bu evrensel bir şey ve üstesinden gelmemiz gereken de ilk engel tam olarak bu. Peki, bu zorluğun üstesinden nasıl geleceğiz? Gelin yol haritamıza hızlıca bir göz atalım. Önce hepimizin paylaştığı o korkuyu anlayacağız, sonra kendimiz olma cesaretini bulacağız. Bir hikayeyle nasıl bağ kurulur onu göreceğiz, karmaşık fikirleri basitleştireceğiz ve son olarak da konuşmamıza nasıl hayat vereceğimizi öğreneceğiz.
Evet, ilk durağımız, her şeyin başladığı o yer. Hepimizin paylaştığı o meşhur korku. Gelin bu işin kökenine inelim ve anlayalım bu durum neden bu kadar göz korkutucu hissettiriyor.
Eminim birçoğumuz sahneye çıkmadan hemen önce o kürsünün arkasında kendimize sormuşuzdur. Neden bu kadar korkuyorum? Cevabı duyunca şaşırabilirsiniz ama bu korku aslında ta DNA'mıza kadar işlenmiş durumda. Yani asıl mesele şu. Biz mikrofondan ya da sahnedeki ışıklardan korkmuyoruz. Korktuğumuz şey itibarımızın zedelenmesi. Bu evrimsel bir miras. Çünkü sosyal varlıklarız ve atalarımız için topluluktan dışlanmak hayatta kalamamak demekti. İşte bu ilkel içgüdü, o reddedilme korkusu bugün hala içimizde yaşıyor. Peki madem bu kadar köklü bir korku, nasıl yeneceğiz bunu? İşte cevap, sahneye çıkış amacımızı yani zihniyetimizi tamamen değiştirmekte saklı. Bakın, genelde aklımızda hep o mükemmel, kusursuz, hatip imajı var değil mi? Hani böyle Nelson Mandela gibi konuşan biri. Ama kitap diyor ki, bunu unutun. O mesafeli bir performans. Asıl hedefiniz bu değil. Asıl hedefiniz kendi özgün halinizle samimi bir şekilde sohbet eder gibi bir şeyler paylaşmak. Çünkü gerçek bağ işte o zaman kuruluyor. Bunun en güzel kanıtı da 12 yaşındaki utangaç mucit Richard Turere'nin hikayesi. Kendi özgün cazibesiyle anlattığı hikayesiyle herkesi büyülemiş. Bu bize neyi gösteriyor? Topluluk önünde konuşmak doğuştan gelen sihirli bir yetenek falan değil, tamamen öğrenilebilir bir beceri.
Tamam, kendimiz olma cesaretini gösterdik. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi sıra insanlığın en eski ve belki de en güçlü iletişim aracını kullanmaya geldi. Hikayeler.
Unutmayın, bir konuşmacı olarak bir numaralı göreviniz insanları etkilemek değil. Sizin göreviniz, dinleyicilerinizin zihninde önemli bir fikri adeta bir tohum eker gibi yeniden inşa etmek. Onlara yanlarında götürebilecekleri bir hediye vermek.
İşte bu fikri taşıyacak en iyi araç da hikayeler. Fikrinizi akılda kalıcı ve samimi hale getiriyorlar. Genellikle de üç etkili hikaye türü var. Birincisi, kendi yaşadıklarınızı anlattığınız kişisel hikayeler. İkincisi, başkalarının, mesela müşterilerinizin ya da tanınmış figürlerin hikayeleri. Üçüncüsü ise bir markanın ya da bir kuruluşun yarattığı etkiyi anlatan marka hikayeleri. Peki, tamam da ya konunuz kişisel bir hikaye anlatmaya müsait değilse, daha teknik, daha soyut, hatta kabul edelim biraz sıkıcı bir konuysa ne olacak?
İşte bunun için de harika bir 5 adımlı formül var. Bu formülle en karmaşık konuları bile herkesin anlayabileceği hale getirebilirsiniz. Önce herkesin bildiği bir yerden başlayın. Sonra neden ve nasıl sorularıyla merak uyandırın. Kavramları tek tek, jargon kullanmadan anlatın. Karmaşık şeyleri basit metaforlarla açıklayın. Mesela beyni bir uçuş simülatörüne benzetmek gibi. Ve son olarak mutlaka somut gerçek hayattan örnekler verin.
Şimdi size bütün konuşmanızı şekillendirecek sihirli bir sayı veriyorum. 3. Evet, sadece 3. Bu sayı bir konuşmada dinleyicilerinize vermeniz gereken temel mesajların maksimum sayısı. Daha fazlası değil.
Neden mi? Çünkü araştırmalar gösteriyor ki beynimiz aynı anda en fazla 3 ya da 4 yeni bilgiyi işleyebiliyor. Yani dinleyicilerinize 5, 6, 7 tane harika fikir verirseniz sonuçta muhtemelen hiçbirini hatırlamazlar. O yüzden anahtar kelime odaklanmak.
Evet, doğru zihniyeti ve konuşmamızın yapısını anladık. Şimdi geldik son dokunuşlara. Hani o iyi bir konuşmayı unutulmaz harika bir konuşmaya çeviren detaylara.
Unutmayın, dinleyicilerinizin sadece kulakları yok. Onlara çok daha zengin bir deneyim yaşatmalısınız. Görme duyusuna hitap edin. Metin dolu sıkıcı slaytlar yerine çarpıcı basit görseller kullanın. İşitme duyusuna ses tonunuzla, tekrarlarla, hatta belki güçlü bir ses klibiyle. Ve evet, dokunma duyusuna bile canlı metaforlar ve detaylı betimlemelerle hikayenizi adeta hissetmelerini sağlayın.
Gelelim hazırlık sürecine. Burada tek bir doğru yok. İki ana yol var. Bazıları Pınar Özkent gibi her kelimeyi yazar. Bu zamanlama ve yapı için harikadır. Diğerleri ise konuya çok hakimse sadece ana hatlardan oluşan bir taslakla daha spontane, daha doğal bir konuşma yapmayı tercih eder. Hangisi doğru? Sizi en güvende ve en rahat hissettiren hangisi ise doğrusu odur.
Bakın, TED bile zamanla bunu öğrenmiş. Nobel ödüllü Daniel Kahneman'ın notlarını kullanmasına izin vermişler ve sonuç ne olmuş? Muhteşem bir sunum. Bu da gösteriyor ki hazırlık sürecindeki özgünlük de en az sahnedeki özgünlük kadar kritik.
Ve işte geldik belki de en önemli süper güce, kırılganlık. Sahnedeyken duygularınızı saklamaya çalışmayın. Diliniz mi sürçtü, takıldınız mı? Gizlemeyin. Bir hatayı kabul etmek, gerçek bir duyguyu paylaşmak, bunlar zayıflık değil. Aksine sizin de bir insan olduğunuzu gösterir ve dinleyiciyle aranızda inanılmaz güçlü bir bağ kurar. Çünkü insanlar mükemmelliğe değil, gerçekliğe bağlanır. Ve bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Unutmayın, topluluk önünde konuşmak bir performans sergilemek değildir. Bu bir cömertliktir, bir hediye vermektir. Peki sizin eğer paylaşırsanız bir başkasının dünyasını değiştirebilecek o tek fikriniz, o hediyeniz nedir?